Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz abi. Bu videoda etkinlik kapı anahtarı nasıl alınır? Abi ilk başta görev kulesine geliyoruz. Etkinlik görevlerine giriyoruz ve görevi alıyoruz. Hedef mesafe uç demiş, radyosunun dışında bölgede. Hemen haritanın dışına görev alıp az bir şey çıkıyoruz, fazla hasar yemeyecek şekilde. Zaten burası bak radyasyon bölge. Hemen yazmaya başladı mesela. 10.000 mesafeyi uçtuktan sonra anahtarı bize ödül olarak veriyor kapı. Bakın yavaş yavaş doluyor. Basit bir görev. Mis gibi. Pıtır pıtır doluyor. Hop, bitti. Eskort anahtarımızı aldık abi. Sonra aldıktan sonra haritanın ortasında kapı var zaten. Oradan giriş yapıyoruz. Ama 30 dakika sonra çıkacak kapımız. Birleştire daha şeyler gelmedi. Öğlen arasına kadar gelmeyecek büyük ihtimal. Öğlen arası açacaklar oyuna. Her etkinlik olduğu gibi. Şimdi bir de etkinlik görevlerimize gelelim. Dışarıda yapılacak görev var mı? Hepsi kapı içinde diye biliyorum ben. Tekrardan kontrol edelim. Hasar vermek gereken uzaylılar var. Beyblade. Orada kutular çıkacak. Kutuları toplayacaksınız. Yaratıkları kestikçe skor veriyor ara sıra. Yani kalıntılar skor olması lazım diye biliyorum. Bakalım. Ondan sonra süreci dayan işte. Bayağı bir süre durmanız lazım. 5 saat, 10 saat de var mı? Yani görevler kolay zaten baktığınız zaman. Hep hasar verme zaten. Bir de bekleme falan. Okeydir yani. Anahtarlığımıza gelelim. Asimov Zephyr veriyor. Tasarımı haydut yapay zeka istilasına son verin demiş. Oo, Stalin de gelmiş. Stalin Plus Asimov gelmiş. Modüllerimiz Orcus Centurion demiş. Oo, en az %10 artış sağlayan modüller. Diğer modüllere de bakalım. RP modüllerimizde daha çok Spectrum ve Nemesis'i daha çok şansı yüksektir demiş. Spectrum ve Nemesis gemilerine verecek abi. Başka anahtar şekillerini alabiliyoruz. AAP'leri alabiliyoruz. Bu A1 kapısı da işe yarıyor yani lazerleri. Pet içinde var. Pet 525 vuruyor. Tabii ki de lazerde 305 vuruyor yaratıklara. Ya bu yaratıklarda yani sıralama ödüllerine girmek istiyorsanız bunları fullleyip de yapmanız lazım. Yoksa bu sırlamaya giremezsiniz abi. Fazla bir ödül var mı? Büyük bir ödül yok. Büyük bir ödül olmadığı için de bilmiyorum. Büyük ihtimal sıralama gemileri gene yarışır.
Nimes gemisini veriyor zaten 30 bilete. Nova var. Nova'yı da ucuza veriyor 8 bilete ama pahalı gene de. İyaç geliyor. 10 tane alıp 250 tane İyaç alabilirsiniz. Pusat gemisi yani ya da Plus gemisi, istediğiniz Plus gemisi için avantajlı. İyaç var abi. Oil var. Eksen ışını var. Bu avantajlar da var tabi. Tabii ihtiyacınıza göre biletleri harcayabilirsiniz abi. Bunun harici bayağı şey koymuşlar. Çağrışım cipi koymuşlar buraya. He, bir işe yarıyor mu çağrışım cipi? Nova için yarıyormuş. Aa. Benim Orkus tasarımına işe yarıyor mu diye. Değilmiş ondan. Böyle yani. Hedeflerimiz basit. Basitçe bitecektir diye düşünüyorum etkinlik görevleri. Buradaki kapı niye göstermiyor? Level yetmiyor herhalde. Atlayalım bir bakayım. 3-8'de kapı ortada olması lazım. Atlayalım bakalım kapımıza. Evet, ortada kapımız duruyor. 25 dakika var bir dahaki kapının açılışına. Etkinlik şimdiden hayırlı olsun. İnşallah güzel modülleriniz olur abi. Yani bende o şans fazla yok. Şöyle %12 hız falan çıksın. Ama dediğim gibi sarı modüllerden hız çıkıyor abi daha çok. O yüzden sarı modüllere yoğunlaşabilirsiniz. Daha çok video atacağım abi etkinlikle alakalı. Görüşmek üzere şimdilik. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Tabii ki de bildirimleri açıp like atıp abone oluyorsunuz. Ve beni mutlu ediyorsunuz abi. Bu kadar basit. Bay bay.